Biliyorsunuz, her zaman evrenin sırlarını basitçe anlatmaya çalışıyorum. Karmaşık şeyleri eğlenceli ve anlaşılır hale getirmeye. Bugün size 2025 yılında fizikte neler olduğunu adım adım anlatacağım, detaylıca. Ve sonra 2026'da bizi neler bekliyor ona da bakacağız. Hazır mısınız? Kahvenizi alın. Çünkü evren bize yine harika hikayeler anlatıyor. 2025 yılı fizik için gerçekten heyecan verici bir yıldı. Hem evrenin en büyük ölçeklerinde, kara delikler, kozmoloji, hem de en küçük parçacıklarında ve kuantum dünyasında büyük adımlar attık. Bazı keşifler Einstein'ın genel görelilik teorisini daha da sağlamlaştırdı. Bazıları ise standart modelin sınırlarını zorladı. Ama en güzeli bu keşiflerin birbirlerine yaklaşması. Büyük patlamalardan kuantum bilgisayarlara kadar her şey iç içe geçiyor. Önce en büyüklerden başlayalım. Kara delikler ve evrenin erken dönemleri. Stephen Hawking'in mirasıyla başlayalım. 14 Ocak 2025'te LIGO dedektörleri evrenin derinliklerinden gelen bir ses yakaladı. Bu iki kara deliğin birleşmesinin uzay zamanda oluşturduğu kütleçekimsel dalgaydı ve şimdiye kadar ölçülen en net sinyallerden biriydi. Normalde bu dalgaları tespit etmek son derece zordur. Fırtınalı bir denizde fısıltıyı duymaya çalışmak gibi. Ancak bu kez sinyal o kadar temizdi ki adeta tamamen sessiz bir odada yapılan net bir konuşmayı dinlemek gibiydi. Bu sinyalin temizliği bilim insanlarına daha önce hiç olmadığı kadar detaylı bir analiz imkanı sundu. Ve bu analiz fizik dünyasını sarsan bir sonucu ortaya çıkardı. Stephen Hawking'in 1971'de ortaya attığı meşhur alan teoremi ilk defa doğrudan deneysel olarak doğrulanıyordu. Teorem, birleşen iki kara deliğin ardından ortaya çıkan yeni ve tek kara deliğin yüzey alanının başlangıçta iki kara deliğin toplam yüzey alanından daha büyük ya da en azından eşit olması gerektiğini söylüyor. Ve bu olay bu artışı kusursuz bir şekilde gösterdi. Elde edilen veriler genel göreliliğin iki temel öngörüsünü güçlü biçimde doğruladı. Bu Einstein'ın görelilik teorisinin en uç koşullarda bile ne kadar sağlam olduğunu bir kez daha kanıtlayan tarihi bir andı. Evrenin genişlemesini hızlandıran o gizemli güç, yani karanlık enerji, fiziğin en büyük muammalarından biri. Bu yıl DESI projesi evrenin şimdiye kadarki en büyük 3 boyutlu haritasını yayınladı.
Milyonlarca galaksinin konumunu içeren bu inanılmaz harita, karanlık enerjinin zamanla zayıflıyor olabileceğine dair geçen yıl ortaya çıkan ipuçlarını daha da güçlendirdi. Bu henüz kesinleşmiş bir keşif değil. Ancak eğer doğrulanırsa evrenin nihai kaderi hakkında tüm modellerimizi değiştirebilir. Genişleme yavaşlayacak mı, duracak mı yoksa tersine mi dönecek? Bu soruların cevabı karanlık enerjinin bu gizemli davranışında saklı olabilir. 2025'te bazı gözlemler hipotezlerimizi doğrularken bazıları mevcut çerçevenin yeterli olup olmadığını sorgulattı. James Webb Uzay Teleskobu'nun yaptığı bu keşif ikinci gruba giriyor. Teleskopumuz evrenin bebeklik dönemlerine, yani büyük patlamadan sonraki ilk zamanlarına bakarken tuhaf, küçük kırmızı bir nokta fark etti. İlk başta ne olduğu anlaşılmayan bu nokta detaylı incelemeler sonucunda herkesi şaşkına çevirdi. Bu, etrafında bir galaksi olmadan tek başına duran tam 50 milyon güneş kütlesinde devasa bir kara delikti. Bu keşif neden bu kadar önemli? Çünkü bugüne kadarki yaygın teori önce yıldızların ve galaksilerin oluştuğunu, daha sonra bu galaksilerin merkezlerindeki dev kara deliklerin zamanla büyüdüğünü söylüyordu. Ancak bu gözlemde ortada büyümüş bir galaksi yok. Sadece büyük bir kara delik var. Bu durum kozmolojinin en temel sorularından birini yeniden gündeme getirdi. Acaba önce dev kara delikler oluşup sonra galaksileri etraflarına mı topladılar? Bu tek bir kırmızı nokta evrenin doğumuna dair bildiğimizi sandığımız hikayenin bütün bir bölümünü şüpheye düşürdü. 2025 yalnızca teorileri test eden değil, teorilerin başlangıç noktalarını sorgulatan bir yılda oldu. Şimdi gelin bir miktar ölçeği küçültelim, en büyük yapılardan en küçük parçacıklara geçelim. 2025'te parçacık fiziğinde yaşanan gelişmeler standart modelin olağanüstü başarısını bir kez daha ortaya koyarken olası yeni fizik etkilerinin nerelerde aranabileceğine dair ipuçları da sundu. Bu bağlamda Fermilab'da yürütülen Muon G2 deneyi kritik bir rol oynamaya devam etti. Deney, müyonların manyetik momentine dair şimdiye kadarki en hassas ölçümleri sağlarken, teorik hesaplamalardaki son gelişmelerle birlikte sonuçların standart modelle genel olarak uyumlu olduğu görüldü. Bu durum önceki yıllarda tartışılan sapmaların büyük ölçüde teorik belirsizliklerden kaynaklanabileceğini gösterirken, yeni fiziğe duyarlılığın sınırlarını da daha net biçimde ortaya koydu. İlginç olan şu, Deney sonuçları giderek netleşirken teorik tarafta tam bir uzlaşı henüz sağlanabilmiş değil. Farklı hesaplama yöntemleri standart modelin müon için öngördüğü değerde küçük ama önemli farklılıklar üretiyor. Bu da şu soruyu açık bırakıyor. Olası bir deney teori gerilimi gerçekten yeni fiziğin işareti mi yoksa teorik hesaplamalardaki ince ayrıntılardan mı kaynaklanıyor? Şu an için kesin olan deneysel hassasiyetin benzeri görülmemiş bir seviyeye ulaşmış olmasıdır. Bu durum standart modelin sınırlarını daha net biçimde test etmeyi mümkün kılmaktadır. Bu doğrultuda 2026'ya girerken parçacık fiziğinin önündeki en net sorulardan biri şudur. Standart model tüm gözlemleri açıklamakta hala yeterli midir? Yoksa daha derin bir yapının ipuçlarıyla mı karşı karşıyayız? Evren neden neredeyse tamamen maddeden oluşuyor? Büyük patlamada madde ve antimaddenin yaklaşık eşit miktarda üretilmiş olması beklenirken bugün gözlemlenebilir evrende antimaddenin neredeyse tamamen yok olması modern fiziğin en temel açık sorunlarından birini oluşturuyor ya da sorularından diyelim. Bu soruya yaklaşabilmek için bilim insanlarının antimaddeyi ayrıntılı biçimde incelemesi gerekiyor. Ancak antimaddenin maddeyle temas ettiğinde yok olması, özellikle nötr antihidrojen atomlarını yakalamayı ve incelemeyi son derece zor hale getiriyor. Bu noktada CERN'de yürütülen alfa deneyi son yıllarda önemli bir teknik ilerleme sağladı. Geliştirilen lazerle soğutma yöntemleri sayesinde antihidrojen atomlarının daha düşük sıcaklıklara kadar soğutulması, daha verimli biçimde yakalanması ve daha uzun süre tutulması mümkün hale geldi. Bu gelişmeler daha önce uzun zaman alan ölçümlerin artık çok daha kısa sürelerde gerçekleştirilebilmesini sağlayarak antimaddenin temel özelliklerinin daha hızlı ve daha hassas biçimde incelenmesine olanak tanıyor. Özellikle kritik sorulardan biri antimaddenin yer çekimine nasıl tepki verdiğidir. Bu tür ölçümler temel simetrilerin ne ölçüde geçerli olduğunu sınamaya yardımcı olurken madde antimadde asimetrisi gibi derin problemlere dolaylı ipuçları sunabilir. Alfa deneyinde elde edilen bu teknik ilerlemeler antimadde araştırmalarında veri toplama kapasitesinin belirgin biçimde artarak alanın gelişimini hızlandırmaktadır. Başka bir deyişle antimaddeyi üretmenin yanı sıra onu kontrol altında tutma ve sistematik olarak ölçme konusunda da önemli bir eşik aşılmıştır. Bu antimadde fiziği açısından büyük bir teknik kazanım olarak değerlendirilmektedir.
Yine Fermilab'da mikroboğum deneyi yıllardır süren bir tartışmaya önemli bir katkı yaptı. Bazı anormallikleri açıklamak için öne sürülen dördüncü bir nötrino türü olan steril nötrino olasılığını tek parçacıklı bir model çerçevesinde %95 güven düzeyinde eledi. Bunu yapbozdan yanlış bir parçayı kararlılıkla çıkarmak gibi düşünebiliriz. Sonuç olarak bilim insanları enerjilerini ve kaynaklarını evrenin diğer, daha olası gizemlerini incelemeye yönlendirebilecekler. 2025'te fizik yalnızca temel sorulara yanıt aramakla kalmadı. Aynı zamanda bu bilgilerin doğrudan teknolojiye dönüştüğü alanlarda da ölçülebilir ilerlemeler sağladı. Kuantum teknolojileri bu açıdan yılın en belirgin başlıklardan birisiydi. Kuantum bilgisayarların önündeki en büyük engel, kübit adı verilen temel işlem biriminin bilgiyi çok kısa bir süreliğine tutabilmesiydi. Bilgi anında kayboluyordu. Bu yıl Princeton Üniversitesi'ndeki mühendisler bu soruna karşı dev bir adım attılar. Tantal ve silikon gibi malzemeleri bir araya getirerek geliştirdikleri yeni kübit teknolojisi, bilginin kaybolma süresini yani tutarlılık süresini 1 milisaniyenin üzerine çıkarmayı başardı. Bu rakam kulağa küçük gelebilir ancak endüstri standardını yaklaşık 15 kat aşıyor. Bu başarıyı günlük hayattan bir benzetmeyle anlatmak gerekirse, bu durum sadece birkaç saniye çalışan bir pil yerine saatlerce dayanan bir pil icat etmek gibi bir şey. Tantal malzemenin sağlamlığı, enerji kaybına yol açan kusurları temizlemek için yapılan agresif işlemlere dayanmasını sağlarken, ultra saf silikon alt katmanda önceki malzemelere göre çok daha temiz bir ortam sundu. Bu gelişme, pratik ve kullanışlı kuantum bilgisayarların hayalden gerçeğe dönüşmesi yönünde atılmış en büyük adımlardan biri olarak tarihe geçti. 2025'in bir diğer önemli atılımı malzeme fiziği alanında gerçekleşti. Çinli bilim insanları ilk kez saf metallerin atomik kalınlıkta, yani iki boyutlu levhalar halinde üretilebildiğini gösterdi. Bu listede bizmut, kalay, kurşun, indiyum ve galyum gibi metaller yer alıyor. Bu sonuç uzun süredir mümkün olmadığı düşünülen bir hedefin aşıldığını gösteriyor. Çünkü grafen gibi iki boyutlu malzemeler katmanlar arasında zayıf bağlara sahiptir. Metallerde ise atomlar her yönde güçlü bağlarla bağlıdır ve bu yapı atomik incelikteki levhalar elde etmeyi engeller. Araştırmacıların geliştirdiği Van der Waals sıkıştırma tekniği bu sorunu aşarak metallerin iki boyutlu halde kararlı biçimde üretilebileceğini ortaya koydu. Bu dahiyane teknikle iki grafen katmanı arasında metalleri ezerek atomik incelikte metal levhalar üretmeyi başardılar. Kalay, kurşun, bizmut gibi metallerin iki boyutlu versiyonları ilk kez elde edildi.
Bu gelişmenin teknolojik sonucu çok net. Daha küçük, daha hızlı ve daha verimli elektronik bileşenler için yeni bir malzeme sınıfı artık erişilebilir durumda. Özellikle nanoelektrik ve kuantum aygıtlar için bu tür malzemeler performans sınırlarını doğrudan etkileyebilir. 2025 hem Stephen Hawking gibi devlerin mirasını doğrulayan kesin cevaplar verdi, hem de evrenin şafağındaki yalnız bir kara delik gibi daha da büyük sorular sordu. Adeta bir temel atma yılıydı. Hem evrenin en büyük ölçekteki kurallarını hem de en küçük parçacıkların tuhaf davranışlarını daha önce hiç olmadığı kadar net bir şekilde anlama fırsatı bulduk. Peki bu öğrendiklerimizle şimdi nereye gidiyoruz? Bu sağlam temelin üzerine 2026'da inşa edilecek yapılar bilim kurgu filmlerini aratmayacak kadar heyecan verici görünüyor. Ufukta ne var? Bilim dünyası nefesini tutmuş 2026'da gerçekleşecek görevleri ve başlayacak deneyleri bekliyor. Bu yıl hem insanlığın yarım asır sonra Ay'a dönüş yolculuğuna tarihi bir an yaşanacak, hem de parçacık fiziğinin en büyük deneyleri geleceğe hazırlanmak için derin bir uykuya dalacak. Gözlerimizi hem gökyüzüne hem de yer kürenin derinliklerine çevirebileceğimiz bir yıl bizleri bekliyor. 2026'da insanlık hem en yakın komşusuna geri dönüyor hem de gözlerini daha önce hiç gitmediği yerlere çeviriyor. 1969'dan bu yana ilk kez insanlar Ay'ın yörüngesine geri dönüyor. NASA'nın Artemis 2 görevi 4 astronotu 10 günlük bir yolculukla Ay'ın etrafında uçuracak. Bu görev gelecekte Ay yüzeyine tekrar ayak basacak ve orada kalıcı bir üs kuracak görevler için bir hazırlık niteliği taşıyor. İnsanlığın uzay macerasına yeni bir sayfa açılıyor. Ağustos 2026'da Çin, Ay'ın güney kutbuna su buzu aramak için roket fırlatmayı planlıyor. Aynı dönemde Japonya gözünü Mars'a ve onun gizemli uydularına dikecek. MMX görevi Mars'ın uyduları Phobos ve Deimos'u ziyaret edecek ve daha önce hiç yapılmamış bir şey deneyerek Phobos'tan toprak örneği alıp 2031'de dünyaya getirecek. Avrupa Uzay Ajansı'nın Plato uydusu 2026 sonunda fırlatılacak. Üzerindeki 26 hassas kamerayla yüz binlerce yıldızın ışığını izleyecek olan Plato'nun tek bir amacı var. Yüzeyinde suyun bulunabileceği, yaşama elverişli, dünyanın ikizi olabilecek yeni gezegenler bulmak. Plato'nun temel hedefi dünya benzeri ve yaşanabilir bölgede bulunan öte gezegenleri tespit etmek. Özellikle yıldızlarının özellikleri iyi bilinen sistemlere odaklanacak.
Bu proje, güneş döngüsünün en hareketli olduğu dönemde yıldızımızın davranışını anlamayı amaçlayan Hindistan tarafından yürütülen öncü bir keşif misyonudur. Aditya L1, Hindistan'ın güneşi incelemek için uzaya gönderdiği ilk solar görevidir. Uzay aracı 2024 yılından bu yana dünyadan yaklaşık 1,5 milyon kilometre uzaklıkta Güneş-Dünya L1 noktasına yakın bir halo yörüngesinde bulunmaktadır. Bu konum Güneş'in sürekli ve kesintisiz biçimde gözlemlenmesine olanak tanır. 2023 yılında fırlatılan Aditya L1'in en kritik bilimsel dönemi, Güneş'in yaklaşık 11 yıllık aktivite döngüsünün zirvesi olan 2026'daki solar maksimum evresidir. Bu dönemde misyon, güneş lekeleri, güneş parlamaları ve güneş fırtınalarının en yoğun görüldüğü süreçleri ayrıntılı biçimde izleyecektir. Toplanacak veriler güneşin yüzey süreçleri, manyetik yapısı ve yüksek enerjili aktiviteleri hakkında daha net ve kapsamlı bir anlayış geliştirmesine katkı sağlamayı hedeflemektedir. En büyük maceraların hepsi uzayda olmayacak. Gezegenimizin üzerinde ve derinliklerinde evrenin en temel kurallarını sorgulayacak dev deneyler de başlıyor. CERN'deki dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısı olan Büyük Hadron Çarpıştırıcısı 2026 civarında 3 yıllık uzun bir kapanma sürecine girecek. Bu kapanma bir son değil. Yüksek luminosity Büyük Hadron Çarpıştırıcısı için yapılan yükseltmelerin hazırlığı niteliğinde. Yükseltmeler tamamlandığında LHC yaklaşık 2030'da çok daha yüksek luminosity ile çalışacak ve çarpışma sayısıyla veri miktarı önemli ölçüde artacak. Fermilab'daki Mu2e dedektörünün yapımının Nisan 2026 civarında tamamlanması bekleniyor. Bu deney, müyon parçacığının bir elektrona dönüşüp dönüşmediğini araştıracak. Standart modelde bu süreç son derece nadir olduğundan eğer gözlemlenirse bu, modelin ötesinde yeni parçacıklar ve kuvvetlerin varlığına işaret edebilir ve parçacık fiziğinde heyecan verici yeni araştırma yollarının açılmasını sağlayabilir. Karanlık madde arayışları sadece gökyüzünde, teleskoplarda değil. 2026'nın başlarında Kanada'daki Snow Lab'da yer alan Super CDMS deneyi, evrenin %85'ini oluşturan ancak doğası hala gizemli karanlık maddeyi doğrudan tespit etmeyi amaçlayan veri toplama sürecine başlayacak. Aynı yıl Çin'in dev okyanus sondaj gemisi ilk seferine çıkacak. Amacı okyanus tabanını delerek dünyanın mantosuna ulaşmak ve gezegenimizin iç yapısının sırlarını anlamak için örnekler toplamak.
Gördüğünüz gibi bilim durmuyor. 2025'in keşifleri 2026'nın hedeflerine zemin hazırladı. İnsanoğlunun en küçük parçacıktan en uzak galaksilere uzanan bu bitmek bilmeyen merak yolculuğu, her cevapta yeni sorular doğuran sonsuz bir macera. Her öğrendiğimiz parça yapbozun ne kadar daha büyük ve gizemli olduğunu bize gösteriyor. Tüm bu beklenen görevler ve deneyler bir yana, sizce 2026'da fiziğin en büyük sürprizi ne olacak? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bilim videosunda görüşmek üzere. Bize destek olmak için lütfen kanalımızı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve mutlu yıllar.